Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda korku gerilim türünü sevenlere çok beğendiğim ve beni gerçekten etkileyen bir diziden bahsedeceğim. Bu diziyi izlerken gerilimi hücrelerinizde hissedeceksiniz. Ve bazı yerlerde korkudan zıplayacaksınız. Evet, işte Amazon Prime'ın bize sunduğu bu gerilim korku dizisi Them.
I wish I was back there with the things I've been knowing.
Korku, gerilim türü sevenlerin hoşuna gideceğinden emin olduğum bir dizi. Ama bu diziyi neden izlemelisiniz? Biraz bunu konuşalım. Gelin bu konu hakkında spoilersız şekilde biraz kafa patlatalım. dokuz Nisan'da yayın hayatına Amazon Prime ile giriş sağlayan Them, on bölümlük ve ortalama elli dakikadan oluşuyor. I M D B'de ise şimdiden yedi nokta bir gibi rakamla standardın bayağı üstünde duruyor. Ki bana kalsa sekiz nokta sıfır verirdim. Neyse. Dizinin konusundan spoiler olmadan bahsetmek gerekirse Them, bin dokuz yüz ellili yıllarda genellikle beyazların yaşadığı Los Angeles'taki bir mahalleye taşınan siyahi bir ailenin hikayesini anlatıyor. Tamam, biliyorum, bu cümleyi kurduktan veya siz duyduktan sonra siyahi ailenin içerisinde olduğu durumdan dolayı aklınıza ilk ırkçılık geldi. Ve evet, haklısınız. Ailemize beyazlar öyle bir ırkçılık yapıyor ki izlerken kanınız donuyor. Yok artık, bu kadar da olmaz diyorsunuz. Fakat oluyor. Ve maalesef gerçekte de bu durumu yaşayanlar var. Irkçılığın her türlüsüne karşıyız. Sonuçta hepimiz insanız. Hikayeye dönecek olursak bin dokuz yüz onlu yıllardan bin dokuz yüz yetmişlere kadar süren yaklaşık altı milyon Afro-Amerikalının dahil olduğu büyük göç hareketine ırkçı tavırlardan kaçmak için Emory ailesi de dahil oluyor. bin dokuz yüz ellilerde yaşamış oldukları tatsız olaylardan sonra Kaliforniya'dan Los Angeles'a taşınan Emory ailesinin en büyük hayali Kaliforniya'da yeni bir hayat kurabilmek. Fakat hiç beklemedikleri olaylarla karşılaşıyor ve yaşıyorlar. Elbette ailemizin yeni geldikleri mahallede endişeleri olsa da ailemizin babası karısının biraz kuruntu yaptığını düşünerek ırkçılık konusunu başta görmezden geliyor. Fakat sonradan bazı spoiler olaylar abimizin eşine inanmasını sağlıyor. Fakat baştan söylemem lazım. Yeni mahalledeki ırkçı grubu izlerken aşırı rahatsız olabilirsiniz. Ben bunu baştan söyleyeyim de sonra bana kızmayın. Mahallenin önceki sakinleri, yani beyaz grup, siyahi ailenin gelmesini istemiyor. Çünkü mahallenin mülk değerini kaybedeceğine ve diğer siyahilerin toplanarak mahalleyi ele geçireceklerine inanıyor. Dizi belirli bir yerden sonra eski mahalle sakinlerinin sürekli olarak siyahi aileye yaptığı psikolojik ve fiziksel çatışmaya, hatta savaşa dönüşüyor. Fakat Emory ailemiz bu baskıyla çok güzel mücadele ediyor ve mahalleyi terk etmiyorlar.
Burada sizlere anlatıyorum ama izlerken gerçekten cringe olacaksınız. Yani gerim gerim geriliyorsunuz. Çok fazla psikolojik baskı sizi de etkiliyor. Beni bile bunaltmıştı. Ayrıca Emory ailemiz komşuların dışında geçmişten gelen akıl almaz doğaüstü birkaç sorunla da savaşmak zorunda kalıyor. Yani tam bir hayatta kalma mücadelesi. Hikaye olarak anlatacaklarım bu kadar. Şunu söylemeliyim ki Them her sezon farklı oyunculardan oluşacak ve sorunları anlatacak. Them ilk sezonuyla Amazon Prime'da benim için en sevdiğim iş oldu. Zaten Amazon'da çok fazla içerik yok. Bu iş gerçekten çok kaliteli. Amazon'un Them projesi bana biraz American Horror Story'yi hatırlattı. A H S'de de her sezon farklı hikayeler işleniyor. Ama baştaki oyuncuların birçoğu sabit kalıyor. Sonuçta ikisi birbirine benziyor diyebiliriz. Belki de esinlenmişlerdir. A H S de çok güzel bir iştir. Kesinlikle izlemeyen varsa izlemenizi öneririm. Gerilim ve korku türünü seviyorsanız ve ikisini daha çok izlemeyi seviyorsanız bana güvenin. İzlerken hiçbir anını boşa geçirmeyeceğiniz bir proje. Irkçılığa karşı kendisini çok güzel savunan bir aile. Bunun yanında da geçmişten gelen doğaüstü olaylarla da mücadele ediyorlar. Bu olayları izlerken hayran oluyorsunuz. Sizleri inanılmaz bir şekilde geriyor. Ben Them dizisini gerçekten çok beğendim. Diziye puanım kesinlikle izle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.